Sevgili öğrenciler, Tork üçüncü testiyle karşınızdayım. Test elli sekiz, iki bin yirmi üç kitabında da bulunuyor. Yalnız iki bin yirmi iki kitabından farklı olarak on birinci soru sadece farklı sevgili öğrenciler. Evet, <clears throat> birinci sorudan itibaren başlayalım. Bu soruda O noktası etrafında dönebilen homojen bir levhamız var. Etki eden F bir, F iki, F üç ve F dört, F beş kuvvetleri verilmiş. Hangileri tek başına levhayı döndürebilir diyor. Bir kere levhayı döndürebilmesi için kuvvetin doğrultusunun O noktasından, yani döndürme noktasından geçmemesi gerekmekte. F bir geçiyor. F üçün uzant, F beşin uzantısı da geçiyor. F üçün uzantısı da O noktasından geçiyor. Dolayısıyla sadece F iki ve F dört kuvvetleri döndürebilir. O halde cevabımız sevgili öğrenciler D seçeneğidir. İkinci soruya geçelim. Homojen bir küreye F bir, F iki, F üç kuvvetleri etki etmiş. Bunlar uygulandığında, ayrı ayrı uygulandığında küre basamaktan ancak çıkabiliyor. Buna göre kuvvetlerin büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bir kere döndürme ekseni olarak bu tam köşeyi değerlendirebiliriz. Burada e, sırayla uzaklıklarını yazalım. Nereden başlayalım? F ikiden başlayalım. F ikinin uzunluğu iki tane R'den oluşmaktadır. Dolayısıyla D ikiyi şöyle bir yazdıktan sonra D biri inceleyelim. D birin e, incelersek eğer buradan aşağıya doğru, yani buraya olan dik uzaklıkta ne olacaktır? Daha küçük bir değer olacaktır. F üçe baktığımız zaman ise F üçün döndürme eksenine uzaklıkta R'nin aşağısında, çok aşağısında bir değerdir. Dolayısıyla en küçük de D üç diyebiliriz. E, büyük kenarın e, döndürme kuvveti de dolayısıyla daha küçük olacaktır. O halde F iki küçüktür F bir, o da küçüktür F üç diyebiliriz. Yani döndürme kolu büyükse kuvveti küçük, ortancı olan D birin de F bir, D üç de en küçük olduğu için de o zaman onun döndürme kuvveti de diğerlerine göre büyük olacaktır. Buna uygun seçenek de sonuç olarak D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Bu soruda F bir kuvvetinin O noktasına göre torku iki F D olduğuna göre hemen yazalım. F bir torku neymiş? iki F D'ymiş. F ikiyi yazalım sevgili öğrenciler. Bunu yazdığımız zaman da F ikiye baktığımızda bakın F bir ile F iki bir kere ters yönlüler. Yani F bir bu şekilde döndürmeye çalışırken F iki ona ters istikamette, yönde döndürmeye çalışıyor. O halde F ikiye de F kuvveti uygulandığını düşünüyoruz. Çünkü uzunluk olarak D, diğeri de F birde iki D'ydi. E sonuç olarak da F iki eksi F D değerine sahip olacaktır sevgili öğrenciler.
Peki F üçe bakarsak bu da uzunluk olarak, yani bunun bir kenarını D D olduğunu düşünürsek o halde köşegende kök iki D olacaktır. F üçün etki ettiği noktada kök iki bölü ikinin yarısıdır. Bir kere uzunluk olarak kök iki bölü iki aldıktan sonra bunu da kuvvetin değerini, yani bir birimi F olarak kabul edersek o zaman e, o F üçün bulunduğu kuvveti de ne olarak kabul edeceğiz? Kök iki bölü iki F olarak kabul edeceğiz sevgili öğrenciler. Bu da D olduğu için sonuçta F üçün yönü de F iki ile aynıdır. O halde bu kök iki ile kök ikinin iki ile ikinin çarpımı neticesinde bu da ne çıkacaktır? Eksi F D bölü iki çıkacaktır. F dörde bakarsak eğer F dördün de dikey olarak O noktasına uzaklığı üç birimdir. Onu üç F olarak kabul edebiliriz. O da üç F D diyebiliriz. Yani bu da eksi üç F D olduğu için bunların hepsinin toplamı ayrı ayrı eksileri toplayıp artıyla kıyasladığımız zaman bu üç tanesi sonuç olarak eksi beş bölü iki F D ediyor. Eksi beş bölü iki ve bu da iki F D ettiği için, yani toplandıktan sonra eksi beş bölü iki ediyor. Bu eksi dokuz bölü iki, yani eksi dört buçuk ediyor. Bu da artı iki F D ettiği için o halde bileşkenin toplam değeri de eksi beş bölü iki F D değerine ulaştırmakta bizi sevgili öğrenciler. Evet, beş, dördüncü soruya geldik. Bu soruda T O bir, T O iki ve T O üç arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. F bire baktığımız zaman döndürme ekseni olan uzaklığına bunun kök iki diyebiliriz. Değerimiz de zaten kök iki Newton veriliyor. ikiye baktığımız zaman döndürme eksenine uzaklığı sevgili öğrenciler bunu da bir birim olarak biliyoruz. üçe baktığımız zaman bunun da döndürme ekseni olan uzaklığı gene bir birimdir. E sonuç olarak T O biri yazarken sevgili öğrenciler kök iki ile kök ikiyi çarparak devam edeceğim yoluma. T O ikiyi hesaplarken de iki ile biri çarpıyorum. T O üçü hesaplarken de yine iki ile biri çarpıyorum. Bunların hepsinin çarpımı iki Newton metreyi vermekte. O halde hepsinin oluşturduğu torkların değerleri birbirleriyle aynı olmaktadır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla cevabım C seçeneğidir. Beşinci soruya geldik. Bu soruda dönme noktalarına göre tork değerleri sorulmakta. Hemen uzantılarına bakalım. F birin uzantısı bir, iki, üç, dört birim. F ikinin O iki noktasına olan uzaklığı bir, iki birim. F, F kuvvetini aşağı doğru taşıyabilirim. Vektörlerin taşıma özelliği vardı biliyoruz. İlk ünite, yani ünitemizin ilk konusuydu vektörlerde. Dolayısıyla ben bunu taşıyabilirim. Peki O üçün şuraya taşısam F'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzaklıkta. E sonuç olarak T O biri hemen yazalım. F çarpı dört, T O ikiyi yazarsak F çarpı iki, T O üçü yazarsak da F çarpı altı. Bunların büyüklüklerine bakarsak da T O üç büyüktür T O bir, o da büyüktür T O iki şeklinde büyüklüklerini söyleyebiliriz sevgili öğrenciler. Yani buna uygun seçenekte yine D seçeneği karşımıza çıkmakta. Altıncı soruda şekilde kapıyı sabit hızla kapatabilen kuvvetler, kuvvet vektörlerinden F bir, F iki, F üç verilmiş. Buna göre kuvvetlerin büyüklük ilişkisi nedir diye soruluyor. Bakın eğer F birin uzaklığına ben bir birim dersem F ikiye iki birim diyorum. F üçe de üç birim diyorum. O halde sabit hız verilse torklar sonuç olarak eşit olacaktır. Çünkü nedir? Ee, sabit hızla kapatabilen dediğine göre bir torkun eşitliği söz konusudur. Yani F birin, F ikinin ve F üçün oluşturduğu tork değerlerinin büyüklüklerinin birbirleriyle eşit olması beklenmelidir. E, dolayısıyla uzunluklar üzerinden gidersek de D bir küçüktür D iki, o da küçüktür D üç. Buna göre de D birin oluşturduğu yerdeki kuvvet değeri daha büyük. Sonra F iki gelecektir. Sonra da F üç gelecektir. Ama bunların çarpımlarının büyüklükleri birbirlerine eşit olacaktır. E sonuç olarak da kuvvetlerin ilişkisini sorduğu için F bir büyüktür F iki, o da büyüktür F üçtür. Yanıtım A seçeneğidir. Yedinci soruya kadar geldik. Evet, burada F bir ile F iki oranı sorulmakta. E, sonuç olarak K noktasına göre torkları eşit büyüklükte ise o halde F ikinin oluşturduğu torkla F birin oluşturduğu torku eşitleyebiliriz. Onu da yazarken de F ikinin mesafesinin K noktasına olan uzaklığı burası da iki R olduğu için F iki çarpı dört R diyebilirim. Çünkü F ikinin K noktasına dört R uzaklığı vardı. F birin uzaklığı ise döndürme ekseni, yani F biri şu noktaya taşırsam eğer burası da R olacağı için o da F bir çarpı R olacaktır. Yani buradan da F bir bölü F iki değeri de dörde ulaştıracaktır bizi. Yanıtım E seçeneğidir. sekizinci soruya geldik. Bu soruda Cisimlerin O noktasına göre torkları tau X, tau Y ve tau Z arasındaki ilişki nedir? Ben soruyu okumuyorum sevgili öğrenciler. Zaten kitabınızda e, var soru. E, siz de aynı zamanda beni durdurarak soruyu okuduktan sonra çözümüme geçebilirsiniz. Mesafelere bakarsak buraya x mesafesi, buraya da x mesafesi dersem buraya da iki x der diyebilirim. Dolayısıyla O noktasına göre torkların arasındaki ilişkiye baktığımız zaman eşit bölmeli bir çubukmuş ve özdeşmiş bu cisimler. X ile Z ile Y'ye baktığımız zaman hem özdeşler hem de mesafeler O noktasına göre X, X ve X olduğu için sonuçta Z ile Y'nin oluşturduğu torkların birbirlerine eşit olması beklenmektedir. X'in oluşturduğu torksa buna ben G dersem, diğerlerine de G, G dersem tabii ki bunu da X'i de e, neyle çarpmam gerekiyor? Uzaklık olarak iki x ile çarpacağım. Yani X'in oluşturduğu tork diğerlerinden sevgili öğrenciler büyüktür. Yani tau x büyüktür tau y, tau z de tau y ile tau z de birbirine eşittir. Yanıtım B seçeneğidir. Dokuzuncu soruya geldik. Bu soruda sevgili öğrenciler F bir kuvvetinin O noktasına göre torku tau olduğuna göre levhaya etki eden toplam tork değeri nedir diyor. Bakın O noktasına olan mesafesine ben bir birim dersem sonuç olarak bir kere F üç tork oluşturmayacaktır. Çünkü nereden geçmektedir? E, uzantısı O noktasından geçmektedir. E, F bir ile F dördün uzantıları birer birimdir sevgili öğrenciler. O halde tau bir ile bir kere büyüklük olarak tau dört birbirlerine ne çıkacaktır sevgili öğrenciler? Eşit çıkacaktır. Birbirlerini yok edecekleri için sevgili öğrenciler hem zıt yönlüdürler hem de büyüklük olarak birbirleriyle aynıdır. O halde F bir ve F iki, F dördü kaldırdığımız zaman etki oluşturmayacaktır. Gene F üçte oluşturmayacağı için F bir ve F dördün karşılıklı olarak kaldırılması döndürmede bir etki oluşturmayacaktır. O halde sadece F iki değeri bize etki eden tork değerini verecektir. F ikinin oluşturduğu tork değerine bakarsak eğer burada uzaklık olarak gene bir birimdir. Tau iki de o zaman F ikide ne kadarlık bir tork değeri oluşturacaktır? O da aynı tork değerine sahip olacaktır. Dolayısıyla, dolayısıyla O noktasına göre levhaya etki eden tork değeri de tau cinsinden e, tau'dur. Cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, onuncu soruya geldik. onuncu soruda çok güzel bir soru. Bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgenin köşelerinden e, çıkartılan e, karşı kenara e, indirilen dikme karşı kenarı iki eşit parçaya bölmektedir. O halde ben bu e, noktanın e, uzaklığına ne diyebilirim sevgili öğrenciler? X diyebilirim ve e, bu noktanın uzaklığına da X diyebilirim. E, O noktasına göre torklarına dikkat ettiğimizde döndürme eksenine uzaklık sevgili öğrenciler F'nin A noktasına göre, yani A noktasına göre F çarpı X olacaktır. E, C noktasına göre bakarsak da yine C noktasına uygulanan F kuvvetinin döndürme eksenine mesafesi de X kadardır. O halde büyüklük olarak F çarpı X'ler de birbirine eşit olduğuna göre sonuç olarak A ile C'nin oluşturduğu torkların büyüklükleri birbirleriyle aynıdır sevgili öğrenciler. Peki B'ye bakarsak eğer B'nin O noktasına olan mesafesi, bakın burası X ise sonuçta e, O noktasına B'den gönderilen doğrunun F ile yaptığı açı doksan derece olduğu için biz X'ten büyük bir değerini kullanmakta durumundayız. Sonuçta O B arasındaki uzaklık büyüktür X olacağı için e, sonuçta B noktasına uygulanan F kuvvetin oluşturduğu tork değeri de diğerlerinden sevgili öğrenciler büyük olacaktır. T O B büyüktür T O A, o da eşittir T O C diyebiliriz sevgili öğrenciler. Sonuç olarak cevabımız da neye ulaştıracaktır bizi? A seçeneğine ulaştıracaktır. O noktasına göre torklar arasındaki ilişkiyi bulduk sevgili öğrenciler. on birinci ve son sorudayız. Ben bu soruyu okumak istiyorum. Efe tekerleği O noktası etrafında rahatlıkla dönebilen bir el arabasını aynı noktadan düşey doğrultu, doğrultulu sabit büyüklükte farklı kuvvetler uygulayarak şekil bir ve şekil ikideki gibi dengede tutmaktadır. Şekil ikide karpuzun ağırlık merkezi ile O noktası aynı doğrultu üzerindedir. Şekil ikideki denge durumunda şekil birdeki denge durumuna göre niceliklerden hangileri azalmıştır? Bir kere karpuz nereden nereye doğru ilerlemiştir? Destek noktasına doğru ilerlemiştir. Bunu dikkate alarak sorumuzu çözebiliriz. Evet, bir de ne diyor? Efe'nin el arabasını dengede tutmak için uyguladığı kuvvet e, nedir? E, ne olmaktadır? E, doğrudur. E, azalmıştır. Çünkü artık karpuz tork oluşturmayacaktır. Kuvvet tork oluşturmayacağına göre o zaman daha az bir kuvvetle el arabasını götürebilecektir sevgili öğrenciler. Yani bir numaralı yargı doğrudur. Evet, kuvvet azalmıştır.
Efe'nin el arabasına uyguladığı kuvvetin O noktasına göre torku diyor azalır. E, çünkü karpuz destek noktasına ilerlemiştir. Dolayısıyla kuvvet de azalacağı için sonuç olarak da uygulayacağı kuvvetin O noktasına göre torku da azalacaktır. Çünkü artık ilk soru, ilk yargıda da belirttiğim üzere artık e, karpuz tork oluşturmayacaktır. üçe bakarsak eğer el arabasına etki eden net, net tork e, sonuç olarak aynı şekilde devam etmektedir e, yolculuğuna. Yani birazcık yataydan biraz açı kazanmış olmasına rağmen tablanın sonuç olarak devam ediyorsa o zaman e, eden net torkta sonuçta şekil ikide de bir denge söz konusudur. Şekil bir ve şekil ikide. O halde etki eden net torkta yine sıfıra, sıfırı verecektir. Yani net tork değeri azalmamıştır. Yani üç yanlıştır sevgili öğrenciler. O zaman sadece bir ve iki doğrudur. Yani yanıtım D seçeneğidir. Bir başka testimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.